Merhabalar. Çalıştığınız firmada kalite yönetiminden sorumlusunuz ya da üst düzey yöneticisiniz fakat firmanızın kaliteyle alakalı, yani kalite sistemini işletmekle, oturtmakla alakalı sorunları var. O zaman biz tekrar en başa döneceğiz ve en temel prensiplerden bahsedeceğiz. Yani 7 temel kalite yönetim prensibinden bahsedeceğiz. Ve bu ilk videomuzda da hemen ekrana getirmek istiyorum sunumu. İnsanların katılımı ya da engagement of people nedir? Bundan özetleriyle, örnekleriyle bahsedeceğiz. Şimdi öncelikle şu hemen ben yazı kalemimde getireyim. Kalite yönetim prensiplerinde bence en önemli hususların başında kesinlikle insanların katılımı geliyor. Çünkü diyelim ki 500 kişilik, 1000 kişilik bir fabrikanız var. Fabrika zamanla büyümüş, bir aile şirketi 10 sene 10 kat büyümüş bir firma. Fakat artık eskisi gibi eskisinden çok daha fazla aynı zamanda müşteriyle, müşteri bildirimleri, müşteri geri bildirimleri alıyorsunuz. Yani müşteri şikayeti alıyorsunuz. İşte o parçada sorun var, bu parçada problem var vesaire. Fakat şöyle firmaya yukarıdan baktığınız zaman diyorsunuz ki ya birileri çalışıyor, bir şeyler yapmaya, hani bu kalite sorunlarını, problemlerini çözmeye çalışıyor ama bir tarafta hiç buralı değil. Yani bakım makine derdine düşmüş. Üretim, üretimci derdine düşmüş. İşte İK'cı bambaşka bir dünya, finansçı vesaire. Şimdi bizim burada 7 temel kalite prensibinin en önemlisi, yani insanların katılımı. İnsanların katılımından kastımız şu aslında. Tek bir cümleyle de özetleyebiliriz. Sadece üst yönetim değil, kaliteden, kalite yönetimi sisteminin idaresinden herkes sorumlu. Herkes kendi sorumluluğu çerçevesinde yapması gereken şeyler var. Yani diyelim ki sizin firmanız sürekli müşteri şikayeti alıyor. Hatalı üretimler yapıyor. Dolayısıyla ya kardeşim ben üretimciyim, bana veriyorlar üretiyorum. Ya da ben giderim makineme bakımı yaparım geçerim diyemeyiz. En tepeden en aşağıya kadar herkes bir kalite politikamız vardı değil mi? O kalite politikamızda müşteriye iyi ürün, hizmet sunacağız demiştik. Bunu taahhüt etmiştik. O zaman herkes üzerine düşen görevi yapmalı. Yani eğer kalitede problem varsa bu herkesin problemi. İnsanların katılımından kastımız bu. Şimdi biraz bu videonun sonunda birkaç örnek de vermek istiyorum.
Bununla beraber evet, burada bir yönetici var. Bunun adı kalite müdürü olabilir, kalite departmanı olur, direktörü olur, koordinatörü olur, neyse. Buna siz karar verin. Fakat ne olursa olsun eğer biz herkesi sorumlu tutuyorsak yine aynı şekilde herkesin fikirlerini, bilgisini, tecrübelerini o sisteme dahil etmeliyiz. Aslında sonu bırakmayalım. Hem anlatalım maddeyi hem de aynı zamanda örnekleri verelim. Mesela bunu nasıl yapabiliriz? En basit bakın. Bir öneri sistemi yaparsınız. İnsanların sadece yani işte üretim konularına, bakım, iş güvenliği konularına ilişkin değil ama aynı zamanda kalite yönetimine ilişkin ya şu ürünü şu şekilde üretirsek ya da bu ürünü işte bu prosesi böyle değil şöyle kurarsak bizim kalite riskimiz azalır. Bu datayı bütün firmanın çalışanlarından, üst yönetimden, kalite müdüründen, proses müdüründen ama aynı zamanda orada çalışan operatörden de alabilmemiz lazım. Firmadaki herkesin bu sisteme olan, firmaya olan katkısını bilmeli. Ben şurada farkındalık diyeceğim. Sonra da şu aşağıda da farkındalık eğitimleri demişiz ya. Orada zaten örneğini vereceğim. Şimdi diyelim ki bir operatörümüz var. Operatörümüz örneğin bizim talaşlı imalat yapan bir firmamız var. İşte fren parçası üretiyor. CNC'de adam operatör kem geliyor, işliyor, işte kontrollerini yapıyor, atıyor parçayı. Her neyse. Şimdi bu operatör dahil olmak üzere en tepedeki genel müdür veya firma sahibi dahil olmak üzere yaptığı işin eğer bir hatalı bir işlem yaptığı zaman bir kontrolü kaçırırsa ya da bir operasyonu eksik yaparsa bunun sonuçlarını bilmesi lazım. Bunun sonuçları ne olabilir? Hatalı üretim olabilir. Yani bir ıskarta veriyorsun, para kaybediyorsun. Onun dışında bunu müşteriye gittiği zaman müşteri şikayeti, yani müşteriyi kaybetme olabilir. Daha da ötesinde bir emniyet parçası yaptığınızı düşünün. Son kullanıcı yani sürücünün hayatına mal olabilir. Şimdi o yüzden buranın adına biz farkındalık diyoruz. Bu farkındalığın geliştirilmesi ve ekip ekip, yani örneğin farklı farklı hatlar varsa bir gün bir eğitim planı yapabilirsiniz. Bir gün bir kaplama hattına, öbür gün talaşlı tarafına, öbür gün paketleme tarafına vesaire böyle minik minik yaptığımız işin müşteri tarafına ne kadar önemli olduğunu, firmamız için ne kadar kıymetli bir iş yaptığını onların anlayacağı şekilde anlatmak ve bu farkındalığı geliştirmemiz lazım. Evet, madde olarak yani kalite yönetim prensiplerindeki en önemli şey insanların katılımı. Teşekkürler.